Yoğun ve stresli bir sınav döneminin ardından pek çok öğrenci tercih yaparken stres, gelecek kaygısı ve kararsızlık yaşayabiliyor. Peki bu sorunlar nasıl ortaya çıkıyor ve bunu gidermek için neler yapılmalı? Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Klinik Psikolog Ecrin Zeybek yanıtladı.
Öğrencilerdeki gelecek kaygısı nasıl ortaya çıkıyor? Belirtileri nelerdir? Ebeveynler gelecek kaygısını önlemek için neler yapmalı? Özel Denizli Cerrahi Hastanesi Klinik Psikolog Ecrin Zeybek konuya ilişkin bilgiler verdi.
Tercih dönemine geçildiğinde pek çok öğrenci kendilerinin nelerin beklediklerini bilmedikleri için kaygılanıyorlar. Bu noktada seçmek istedikleri meslek gruplarını bir liste halinde oluşturup seçmek istedikleri meslek gruplarında çalışan bireylerle bu noktada görüşüp ona göre bir tercih listesi hazırlayabilirler. Yaşanan bu kaygı liseden itibaren başlıyor. Bu noktada da liseden itibaren başlamasının en büyük sebebi de öncelikle iyi bir puan kazanmalıyım. Daha sonrasında da bu süreç kendini iş bulma sürecine bırakıyor. Ebeveynler bu konularda destekleyici olabiliyorlar. Daha cesaretlendirici olabilirler. Çocuklarına rol model olabilirler. Bu noktada bu sınav sürecini bir sonuç olarak değil, bir süreç olarak görmeliler. Çocuklarda yaşanılan bir diğer durum da şu, yaşanılan pandemi nedeniyle yaklaşık 1,5 senedir evdeler ve bu noktada evden ders çalışıyorlar. Pandeminin etkisiyle çocuklarda şöyle bir şey olmaya başladı. İşte bu sene ne olursa olsun gitmek istiyorum çünkü yaklaşık bir senedir evde çok sıkıldım. Veya bu sene sınav 30 senenin en zor sınavıydı, ya seneye de böyle olursa, işte ya kazanamazsam gibi kaygılar ortaya çıkmaya başladı. Bu kaygıları daha minimalize etmek adına psikoterapiye ihtiyaç olduğunu ben düşünüyorum.
Psikolog Zeybek, öğrencilerin ikilem arasında kalabildiğini söyledi.
Sınavı ölüm kalım meselesi haline getiriyorlar tabiri caizse. Yani bu sınav süreci sanki hayatlarını tamamıyla etkiliyormuş gibi davranıyorlar. Bu noktada da aslında kaygılanmalarının bir diğer sebebi olabiliyor. Danışanlarımdan duyduğum en çok soru da şu: kendi yeteneklerim doğrultusunda bir meslek mi seçmeliyim veya iş bulma sürecinin daha kolay olduğunu düşündüğüm bir meslek mi seçmeliyim diye ikilem arasında kalıyorlar. Bu noktada çocuklar kendilerine ben kimim sorularını sorup kendi yetenekleri doğrultusunda bir meslek tercihi yapabilirler. Bu kaygı bozukluğunu yaşayan veya kaygılarının gerçekten çok ciddi düzeyde olduğunu düşünen bireyler bu noktada psikoterapi desteği alabilirler. Özellikle lise son sınıf öğrencileri veya tercih alanında yeni tercih yapacak öğrenciler veyahut da mezuna kalmış öğrenciler psikoterapi desteği alıp hastanemize başvurabilirler.